Sevgili Ozan Hocam, hukuk fakültesinde hep bütün fakültelerimizde gurur duyuyoruz ama eminim hukuk fakültemizin diğer üniversitelerin hukuk fakültesinden ayırt edici özelliği vardır. Biz de bunu sizden bir duyalım diyoruz.
Tabii hocam, e, tabii hukuk eğitiminin e, belli bazı e, nasıl diyeyim temel e, konuları itibarıyla e, eğitimin benzeşmesi söz konusu. Ama e, sizin bahsettiğiniz çekirdek programın dışında belli bir ölçüde hukuk ama e, yine de seçmeli dersler üzerinden e, çekirdek programda verilen bu evrensel değerlere ilişkin ya da e, hukuk mesleğinin e, bir şekilde periferisinde kalan fakat yine de e, bir e, hukukçunun kendisini yetiştirirken ihtiyaç olduğu bilgileri e, sağlayan derslerimiz var öncelikle. Bu hem serbest seçimlik dersler üzerinden diğer programlarla e, paralel giden bir takım e, konular veyahut da alan seçmeli dersler üzerinden e, bizim <clears throat> yaptığımız e, araştırmalara ya da e, projelere yönelik olarak gelişen konularda e, çok geniş bir ders yelpazesi sağlıyoruz. E, bu alanda iddialı olduğumuzu söyleyebilirim. Yani zorunlu olduğumuz derslerin yanında, e, diğer fakültelerle benzeşen derslerimizin yanında seçimlik dersler yelpazemizin genişliği, e, aynı zamanda proje tabanlı değil ama vaka tabanlı eğitimin e, hukuk fakültesinde uygulandığını ve birkaç yıldır uygulanıyor bu ve e, bu konuda biz de kendimizi gitgide daha fazla deneyimli hale getirerek e, daha iyiye gitmeye çalışıyoruz.
Geniş oldu.
E, kalabalık derslerde, zorunlu derslerin kalabalık e, olması nedeniyle uygulanma imkanı bu vaka tabanlı sistemin söz konusu değil ama seçimlik derslerde ve yine e, bazı zorunlu derslerin e, çeşitli bölümlere, seksiyonlara bölünmüş hallerinde e, vaka tabanlı eğitimi uyguluyoruz. Burada da öğrenci dediğiniz gibi yazılı sınav e, usulüyle değil fakat yaptığı araştırma, sunduğu e, çeşitli bilimsel e, araştırmalar e, üzerinden e, değerlendiriliyor ve doğrudan doğruya birebir e, hukuki konularda e, pratiğe yönelik bir beceri kazanmış oluyor.
Teşekkürler hocam. Bir şey ben hatırlatayım isterseniz. Hukuk fakültemiz, iddia ediyorum ki Türkiye'deki tüm hukuk fakülteleri içerisinde araştırmaya en odaklı fakülteden birisidir diye düşünüyorum. Temel bilim alanında bile projeleri getirmeyi başarmış, öğretim üyelerinden oluşmuş bir hukuk fakültemiz var. Ben bunu hatırlatma ihtiyacı hissettim sevgili hocam, izninizle.
Çok haklısınız.